<laughs> Arkadaşın nerede? Gel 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 gel. Nerede arkadaşın? He? Gel, gel bakayım. Gel. Bu da bir çok tatlı. Bu çok içi battıydı içime. Gel, gel. Nereye duralım şimdi? Ha, şuraya duralım. Ee, duvarın kenarına durmuştu. Ee, gel. <laughs> Duvarın kenarına durmuştu. Bakamayıp geldi. Gel. Gel, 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 gel. Koş, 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 koş. Gel, gel karnınızı doyuralım sonra oynayalım. Gel, gel, gel. Yok, yok. He, he. Gel, gel. Ya aç, ayı oynamaz ya. Karnımızı doyuralım, öyle oynayalım. Heh. Ben size fazla bırakacağım, tamam mı? O, bu, bu, kulağı kesik abiniz var ya. <laughs> Gel, gel, gel. Gel, gel, gel şöyle. Deniz kenarına çıkalım, gel, gel. Gel, ha. Ha. Ha, gel, gel. Ha. Şu evin içine girsek de mi yesek, ne olsak daha romantik olur. Ne kadar güzelmiş eski evler ya. Şöyle nasıl da tek tek taş koymuşlar ya. Gel. Gel. Piknik yapalım. Oruç, o, o. Gel, gel, gel. Orucumuzu açalım da Allah izin verirse beraber ben de ekmek, domates, biber, peynir, zeytin getireyim, olur mu? Beraber gel, gel, gel. Dur. Sana ayrı vereceğim, dur. Dur. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Burada aç kalan yavrular da var. Büyükler. Onlar da gelir. Hı. Bunlar yer. Ondan sonra onlar gelir. Ne kadar güzel ya. Bu pazartesi. Heh. Ottan bir şey olmaz arkadaşlar. Ama hani yanlış anlamayın. Ee, taş toprak olmasın da. Anladınız mı? <clears throat> Dur. Heh, yavaş ye. Hı. Bugün pazartesi giydim fesi. Tamam.
Gel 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 ha o. Gel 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 gel. Gel. Tanıdın mı beni? Çoban köpeği. Piknik yapıyor. Gel sen de yap. Kalkayım. Oh. Dur kalkmayayım da. Bunlar iki dakika rahat yesin. Veya şöyle yapalım. Dur. Gel. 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 Hadi kızım yesene orada. Ekmek canım mı çekti? Al hadi. Gel. Gel. Bu da kıskanır. Aynı bu da kuma gibi. <laughs> Paylaşamıyor musunuz beni? He? Çok mu seviyorsunuz? Ben de sizi çok seviyorum. Gel. Gel. Nasıl da güzel bir can. Kısırlaştırmışlar, atmışlar çoban köpeği. Ne? <laughs> Gel. Vallahi bak hele. Bak hele. <laughs> Bak. Ee, onu saklayacak. Ee, ye. Gel. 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 İlk defa bu kadar yaklaştı. Gel. <laughs> Üçkağıtçıyı görüyor musun? Aldı gidiyor ha. Gel. Gel. Seni de bir sevelim gel. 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 Çok mu seviyorsun? He? Çok mu istiyorsun yaklaş, yaklaşmayı? He? Çok istiyorum. Ama yaklaşamıyorum. Tamam. Canın sağ olsun. Ben sabrederim. Önemli değil. Beklerim aşkım. Ömrümün son gününe kadar beklerim. <laughs> Dur şurada dikenin var. Hı. Hı. Gel. Hı. <laughs> <laughs> Aman özür dilerim, özür dilerim. Ee, arkamda sırtımda çok tutmaya çalıştım düşmesin diye de don düşünce o da düştü. <laughs> Dur ilk önce donu çekeyim. Hadi. Gibi pek tatlı olur. Ya. Allah'ın yarattığı emanetlerini mutlu etmeye çalışıyoruz. <laughs>